15 Mayıs sabahına nasıl uyandın?
Hani çok şaşıracağım bir sonucun olmadığını bilerek uyandım.
Peki neden öyle oldu?
Bana kalırsa bunun birçok sebebi var. Yani insanların bir takım tutar gibi parti tutmaları, özellikle medyada birçok şeyin taraflı olması. Yani herkes belli bir kutuplaşmış ve herkes ağır bir şekilde birbirini yüceltme derdinde. Aynı kanalı izliyor, belki de aynı gazeteleri okuyorlar ve insanlarımızın özellikle yeni bir şey öğrenme hevesi yok.
İkinci turda Türkiye'yi neler bekliyor?
Daha ağır bir kutuplaşma, fanatikleşme ve insanların birbirine çok rahat bir şekilde hain damgasını vurabileceği bir ortam. Ekonomik tabanlı ideolojilere yoğunlaşmamız lazım. Çünkü Türkiye olarak 600 yıllık bir Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalmış bir devletiz. Ben bugün baktığımızda çok unsurluyuz. Hani dini bazda da birçok mezhep var, kültürel bazda birçok kültüre hani ev sahipliği yapıyoruz ve hani devlet kültürü de tam milattan önceye dayanan bir milletiz. Hani özellikle sevgi ve birbirimizi sevme bazında insanlık olarak, özellikle toplum olarak sevgiyi nefret, barışı da intikam olarak nitelendirip bunun üzerine yoğunlaştık.
Kutuplaştık dedin. Sence biz neden böyle bir hale geldik? Hangi sebepler bu sonuçları doğurdu?
Ya bence bunun en büyük sebebi insanların temel mutluluk kaynaklarının ve temel uğraşlarının olmaması. Özellikle kitabı az okuyan bir millet, kendi dilinde okuduğunu az anlayan bir millet olarak. Ya bugün baktığımızda insanları okuduğu kitaplara göre sınıflandırıyoruz. Çünkü biz aslında çocukluktan itibaren siyasi liderlere baktığımızda atıyorum sağcısı solcusuna laf atar, solcusu sağcısına, Türk'ü Kürt'e, Kürdü Türk'e laf atar, değil mi? Şimdi çocuk bunu görüyor. Çocuk bunu gördükçe de ister istemez çocukluktan itibaren bir yere, bir güruha ait olup karşı güruha da kendini düşman görmeye endeksliyor. Bugün baktığımızda siyasi liderlerin hepsi, ya bu muhalefet de iktidar da bana kalırsa hepsi kendi güruhuna bir yerde hizmet etmek istiyor. Ama kimse 80 milyondan bahsetmiyor. Ve bugün baktığımızda 80 milyon partilere bölünmüş ve birbiriyle düşman. Ya bugün mesela A partisi ile B partisi bir gün kendini kesiyor, birbirlerini kesiyorlar ama sonra bakıyorlar partiler ittifak mı yaptı? E biz kardeşiz. Ya böyle bir şey olamaz ve biz hani dediğim gibi çok rahat insanlara hain damgasını vurmaya başladık. Yani bugün insanlar ne Nietzsche okudu ne Gazali okudu. Örnek veriyorum, Nietzsche okuyana ateist dedik, Gazali okuyana da aa ne kadar dindar bir herif dedik. Ya bana kalırsa bu.
Ya o yaftayı çok kolay bir şekilde yapıştırdık aslında.
Ya tabii canım.
Bundan bahsediyorsun.
Bir de kitap okuyan insanlara birazcık şey gözüyle baktık. Ya işte kitap kurdu. Ya ama hiç şunu demedik ya kitap okumalıyız. Mesela Atatürk'ü de okumalıyız. Osmanlı'yı da okumalıyız. Tarihi özellikle çok iyi okuması gereken bir milletiz. Çünkü tarihi çok zengin olan bir milletiz ve tarihinden hiçbir zaman kopmayacak ve kopmaması gereken bir milletiz.
Sana son kez şunu sorayım o zaman. Buradan birine bir mesaj göndermek istesen, kime ne mesaj göndermek istersin?
Buradan genel insanlara mesaj göndermek istiyorum. Yaşamak için yaşamayın. Yaşatmak için yaşayın. Sadece bunu söylemek istiyorum. Çünkü yaşattıkça hayat güzeldir. İnsanları anlamaya çalışmayın, insanları anlamak isteyin. Önce de kendinizi anlayın.